Herkese merhaba. Bugün 24 Eylül. Bugün size neler yaptığımı göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. Bugün 8 saat neredeyse 7.40 olabilir. Aynen o civarda bir çalışma yaptım. Kronometreyi sıfırladığım için gösteremiyorum. Önce fizikle başlamıştım zaten. Aynen buradan böyle. Bunun testleri kalmıştı. Onu çözdüm. Bu şekilde birazcık ilerledim. İvmede kaldım. İyi ilerliyor ya. Şu ana kadar her şeyi anlıyorum. İnşallah sonradan patlamam. Böyleydi. Sonra kimyaya başladım. Kimyadan da direkt birinci üniteye atladım. Zaten onu sürekli unutacağım bildiğim için. İkinci üniteden biraz test çözdüm. Şu şekilde göstereyim onları da. Toplam 6 tane falan test çözdüm. Bu şekildeydi. Sonra ilk defa deneme yaptım kendime. TYT Matematik Branş denemesi. Bu 2024'ün yani mezun senemin ilk denemesiydi. Burada sonuçlarım yazıyor. 26 doğru, 3 yanlış, 85 dakika. Dakikayı geçmesin diye bıraktım ama sıkıntım yapamamakta değil, sürede. Hani 85'ten daha fazla veremem. İmkansız. Hatta 85 bile çok fazla. Hem süreyi düşürmem lazım hem de bunun üstüne çıkmayayım diye daha fazla ilerletmedim. Böyle geldi. Soruları da göstereyim. Şu şekilde. Şunu bir türlü anlayamadım. Bilmiyorum, çok basit bir soru ama anlayamadım. Başka burada yok. Böyle bunlara zamanım yetmedi. Çünkü ben önce geometriye geçtim. Ondan sonra geri döneyim bakayım dedim. Olmadı. Burada da şu soru beni çok şey yaptı, düşündürdü. Hani bayağı bir düşündüm ama düşündüğüm gibi çıkmadı. Beni zorladı geometride. Bir de şu soru. Ya bu soruyu bir yerden uğraşsam çıkacak gibiydi. Ama uğraşamadım buna da. Uğraşmak isteyip uğraşamadım. Bu şekildeydi. Yine klasik sosyal. Konu çalışmaktan nefret ediyorum sosyalde. O yüzden denemede ne yanlışım çıktıysa onun üzerinden gideceğim. Bu farklı bir şey. Bunları unutmuşum. Sonra yine tarihten bir soru yanlış yaptım. Böyle coğrafya hiç unutmamışım. Coğrafyayı full hatırlıyorum. Sonra felsefeden bir tane çok anlam derinliği olan bir soru vardı. Onu yapamadım. Başka dinde bir tane şu soruyu yapamadım. Bu şekilde. 16 doğru 4 yanlış geldi.
Burada kimyayı da ben geçen sene bundan zaten kamp olarak bitirmiştim neredeyse bayağı bir üniteyi. Buradan okudum, yani kendi notlarım zaten. Buradan okudum, ondan sonra testini çözdüm. Böyle hepsini yazmışım teker teker ama belli bir yere kadar gelebildim. Kimyasal türlere kadar erişemedim geçen sene. Sonra yine TYT Matematik'ten birazcık soru çözdüm. Bunları hemen göstereyim. Bu şekilde. Burada kaldım. Bugünlük çalışmam böyleydi. Birkaç gündür istediğim gibi çalışamıyorum. Bilmiyorum. Vlog atmak istiyorum. Ama kütüphanede çalıştığım için kitaplarım yanımda olmuyor. Hani atmam zorlaşıyor bunun için. Hani her yaptığım kitap yanımda olmadığı için hepsini gösteremiyorum. Böyle olunca da bir anlamı kalmıyor açıkçası. Bir de birkaç gündür hasta olduğum için de adam akıllı böyle hani kendimi verip de çalışamıyorum. 7 saat ama o 7 saatin hiç asla 7 saat kadar dolu değilmiş gibi geliyor bana. Hani o 7 saatlik çalışmayı ben daha kısa bir sürede yaparım gibime geliyor. Bilmiyorum hani sadece bende mi böyle, sizde de böyle mi oluyor? Yani benim mentalim bu konuda çok düşmeye başladı. Yani 8 saat, 9 saat çalışıyorum ama içeriği beni çok şey yapıyor. Umutsuzluğa düşürüyor. Yani gerçekten 8 saatte bunu mu yaptın Elanur falan diyesim geliyor. Öyle yani. Görüşmek üzere.